Bu sevda burada bitemez. Yok yok, hayır sevgilim. Bu sevda bitti diyemezsin. Bu yaşadıklarımızı hiçe sayıp, hiçe sayıp, öylece arkanı dönüp gidemezsin. Gidemezsin. Bu şehrin her sokağında bu sevdanın izleri var. Her köşesinde bir anı gizli. Biraz acı, biraz tatlı. Ne sen haklısın, ne ben haklı. Bir tek sevdamız haklı. Bak bu sevda burada bitemez. Bitemez. Az çileler çekmedik. Az gözyaşları dökmedik. Az hasretlik çekmedik. Bu sevdanın her cefasına göğüs gerdik. Her şeyine eyvallah dedik. Şimdi böyle bırakıp gidemezsin. Gidemezsin. Helallik istedin mi gözlerimden? Kaç gece ağladı bu gözler senin için. Günlerce kapanmadı. Uykuyu unuttu. Senin gelmen hep bir umuttu. Ya avuçlarıma ne demeli? Gece gündüz demeden, yorulmak nedir bilmeden hep semaya doğru açık durdu. Dualarımız hep sanaydı. Bir de dilim var tabii ki, senden başka bir ismini haram etti kendine. Dilim senden başkasına haram etti kendine. yirmi dört saat sana dua edip durdu. Bildiği tüm duaları unuttu. Varsa yoksa hep sendin, hep sendin. Şimdi söyle bana vefasızım. Sen bu sevdayı nasıl terk edersin? Hiç mi acımaz sol yanın? Hiç mi sızlamaz vicdanın? Şimdi terk edip gidersen sen bizi, Bu sevdanın gözyaşları olur. Bu dünyadaki en büyük günahın. Yok yok, bu sevda burada bitemez. Yok, bu sevda burada bitemez. Bu sevda burada bitemez, bitemez.